Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir etkinlik yapmak istiyoruz. Sınıfınızda sevilen hobiler nelerdir? Sınıf arkadaşlarınızla konuşup tartışın. Edindiğiniz verileri göstermek için nasıl bir yol izlersiniz? Elde ettiğiniz verileri göstermek için veri toplama ve değerlendirme konusundan yardım alabilirsiniz. Sınıfınızdaki arkadaşların hobileri hakkında konuşup bilgi ediniz.
Merhaba, ben Ali. En sevdiğim hobi ise bilgisayar oyunları oynamak.
Merhaba, ben Zeynep. En sevdiğim hobi ise kitap okumaktır.
Elde ettiğiniz verileri çoktan aza göre sıralayınız. Sınıfınızda elde ettiğiniz verileri sütun grafiği yardımıyla gösteriniz. Tebrikler, etkinliği tamamladınız. Umarım bu etkinlik konuyu anlamanıza yardımcı olmuştur.